Sevgili BorsaVerse takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza destek olmak için aşağıdaki butonumuzdan kanalımıza abone olabilir. Ensari videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda gelsin veya gelmesin şeklinde belirtebilirsiniz veyahut videomuzu beğenebilirsiniz. Ne kadar çok kişi beğenirse o kadar çok kişi gelmesini istiyor diyebiliriz. Kanal üyelerimize destekleri için teşekkürler. beş arkadaşımız kanalımıza üye olmuş. Üye olan arkadaşlara özelde e, teknik analizini beğendiğim hisseleri üye arkadaşlara paylaşıyoruz. Bunu da söyleyelim ve videomuza hızlı bir şekilde geçelim. Öncelikle bu videoda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz veriniz. En çok beklediğiniz videolardan bir tanesi arkadaşlar. En son eşit dağıtım halka arz olan e, Ensari Deri'nin incelemesini yapacağız bugün. Tabandan bir kapanış yaptı arkadaşlar. Tabanda şu şekilde yakınlaştırabiliriz. yedi yüz yetmiş altı bin yüz yedi adet emir mevcuttu arkadaşlar. Pardon, lot mevcuttu. beş bin yüz yirmi dört kişi tarafından. E, gayet yüklü bir satış arkadaşlar. Ama nasıl yüklü yani? Emir sayısı çok. O yönden yüklü. Yoksa lot sayısı tarafından bir yük yok aslında. Bunu e, çok rahat şekilde silinebilirdi. Toplamda zaten yedi yüz doksan bin lot varmış tab-, e, tavandan tabana kadar. Satışta bekleyen tabanda da yedi yüz yetmiş altı bin lot. Dediğim gibi emir sayısı fazla ama e, lot sayısı az. Şimdi lot sayısının az, emir sayısının fazla olmasından ne anlayabiliriz? Küçük yatırımcının bugün satış yönünde olduğunu anlayabiliriz. E, şu aracı kurum dağılımına baktığımız zaman kim satmış ona bakalım isterseniz. Yatırım Finansman beş yüz doksan beş bin lot, Ak Yatırım üç yüz kırk bin lot, Yapı Kredi üç yüz altı bin, Ziraat yüz yetmiş üç bin, Meksa yüz yirmi üç bin, e, diğerleri de iki yüz kırk sekiz bin net lot satış yapmış arkadaşlar. E, bu adamlar tabana kadar hisseyi indirdi. İndirdikten sonra öyle kendi haline bıraktı. Panik yapan küçük yatırımcı da e, hisselerini satışa koydu. Bu yüzden tabana kilitledi hisse. Bu küçük bir tahta olduğu için arkadaşlar. Yani halka arz olurken e, piyasa değeri yüz on dokuz milyon T L'ydi. E, küçük bir halka arz olduğu için bu şekilde sert hareketler yapması gayet normal. Zaten bu taban olmadan önce alışta yetmiş bin, satışta da e, elli altmış bin lot bekliyordu. Fazla hacimli bir tahta değil. Bu yüzden de e, sert hareketler yapması gayet normal arkadaşlar. Şimdi şu şekilde düşünen olabilir. E, ben sert hareketi sevmem. Hızlı bir şekilde taban, bakın sert hareket yapması e, iyi de olabilir, kötü de olabilir. Şimdi hızlı bir şekilde tavana da gidebilir. E, hızlı bir şekilde tabana da gidebilir. Bunu düşünmek lazım. Yanılmıyorsam hisse sabah tavana gitti arkadaşlar. E, tavan oldu. Ondan sonra tavanı bozdu, tabana gitti. E, hisse küçük bir hisse olduğu için, küçük bir şirket olduğu için, küçük bir piyasa değerine sahip olduğu için e, hisse arkadaşlar bu şekilde sert bir düşüş yapabiliyor.
E, bazı arkadaşlar şu şekilde düşünebiliyor. E, hissenin lot sayısı daha önemli gibi düşünebiliyor arkadaşlar. Bakın, hissenin lot sayısı hisseyi hareket ettirmede önemli değildir. Nasıl önemlidir? Önemli olan hissenin piyasa değeridir. Mesela bir hissenin yüz lotu varsa fiyatı on T L ise bunun piyasa değeri bin T L. Başka bir hissenin beş yüz lot olabilir. Fiyatı iki T L olabilir ama bunun da piyasa değeri bin T L. Şimdi sen elinde beş yüz T L varsa sen bu beş yüz T L'de onu da tavan yapabilirsin, onu da tavan yapabilirsin. Onunla on lotta tavan yaparsın, onu üç yüz lotta tavan yaparsın. Yani önemli olan lot sayısı değildir arkadaşlar. Önemli olan piyasa değeridir. Bunu da bilmeyen arkadaşlara anlatmış olalım. Bu şekilde düşünmeyelim lütfen. Yanlış bilgi etrafta çok çünkü. Bir örnekle daha mesela yüz milyonluk ta-, iki tane tahta var. yüz milyonluk iki tahtanın birisinde on milyon lot, birisinde elli milyon lot var. Ama piyasa değeri aynı. Ben benim otuz milyon T L'm varsa o hissede de aynı hareketi yapabilirim. O hissede de aynı hareketi yapabilirim. Birinde az lotlu, birinde çok lotlu yaparım. Ama aynı hareketi yapmış olabilir olurum yani. Önemli olan lot sayısı değildir. Önemli olan piyasa değeridir arkadaşlar. Bunu anlatmış olalım. Nedenini zaten açıkladım sizlere. Hızlı bir şekilde devam ettiğimiz zaman e, Ziraat Yatırım'ın iki milyon seksen yedi bin dokuz yüz yetmiş yedi adet lotu var arkadaşlar. Ziraat Yatırım bizim için neden önemli? Çünkü tahtanın yüzde yirmi dört nokta elli altısına sahip. Tabii ki Ziraat Yatırım tek başına değil arkadaşlar. Bunun çoğu e, küçük yatırımcı, halka arza katılan küçük yatırımcı. Bu daha öncesinde yüzde otuz seviyesindeydi. Şu anda yüzde yirmi dörde düşmüş. Yani küçük yatırımcı çıkışı biraz daha az diyebiliriz. Onun altında Yapı Kredi var arkadaşlar. Yapı Kredi'nin ikinci sırada olmaması lazım. Normalde Ziraat, Vakıf, Garanti, Halk ve Yapı Kredi. Yani Yapı Kredi'nin ya dört ya da beşinci sırada olması lazımken ikinci sıraya yükselmiş. Bu da Yapı Kredi, Yapı Kredi'yi kullanan kişinin bu hisseden yüklü bir alım yaptığını göstermekte biz arkadaşlar. Toplam takası yüzde on beşe ulaşmış durumda. Onun dışında Vakıf ve Garanti aynı şekilde küçük yatırımcıya ait takaslar diyebiliriz arkadaşlar. E, bunların da takası biraz daha azalmakta. Normalde vakıfın takası yüzde on beş seviyelerindeydi. Yani küçük yatırımcı bu hisseden çıkış yapmaya başlamış diyebiliriz arkadaşlar. Ama çok da çıkış yapmamış. Zaten hisse taban olduğu için bugün fazla kimse çıkamadı. E, kademe analizinden de anlayabiliyoruz zaten. Baktığımız zaman beş milyon yüz yirmi dört bin alış, dört milyon üç yüz otuz iki bin satış. Totalde yedi yüz doksan bir bin alış daha fazla. Bu da tahtanın yüzde yedi nokta seksen beşinin alışlarından daha fazla olduğunu anlatmakta arkadaşlar. Yani bu hisse tabana geldi ama, e, satıştan çok alış olmuş arkadaşlar. Bunu anlayabiliriz. Bu da demek oluyor ki, e, fazla panik yok tahtada. Zaten bu hisse düşecek, öyle batacak bir şey olsaydı adamlar bunu satardı arkadaşlar. Tavandaki lot yedi yüz yetmiş altı bin gayet az bence. Emir sayısı biraz çok, o da küçük yatırımcının panik yapmasından kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar.
Ama dediğim gibi bu hissenin tabanın kalkmasını isteyen biri olsaydı bakın tek kaleme bir saniyede bunun hepsini satın alabilirdi. Zaten muhtemelen bunun yedi yüz yetmiş altı bin emir varsa bunun iki yüz üç yüz bini sahte arkadaşlar. Alışlar gelmeye başlayınca mesela bu yedi yüz yetmiş altı binden beş yüz bine düştü ya. beş yüz bine düştüğü gibi adam tabandaki üç yüz bin lotunu çeker. Ondan sonra ilk direkt iki yüz bine gider. Hızlı bir şekilde taban bozulabiliyor zaten. Bu tabanda da tavan olunca da aynı şekilde sahte emir koymayı çok seviyor tahtacılar. Bu şekilde bir yorum yapabiliyoruz arkadaşlar. Bugün net alıcıya baktığımız zaman İş Yatırım üç yüz doksan sekiz bin lotla birinci sırada. Onun arkasından Garanti, Vakıf, Oyak ve Info gelmekte. E onlar, onların aldıkları lot oranları da bu şekilde arkadaşlar. Gayet hisseyi bankaların olması güzel. E, aracı kurumların olmasındansa bankaların olması hissenin istikrarı için daha önemli diyebiliriz. Çünkü e, özellikle İş Yatırım piyasa yapıcı bir kurum olduğu için hızlı alsatlara yapmaz arkadaşlar. Daha stabil hareketler yaptıracağı için tahtada daha güvenli diyebiliriz. Ama dediğim gibi böyle e, para kaybetmeyi göze alamayacak arkadaşlar para da kazanamaz. Bunu anlatmamız lazım. Küçük bir tahta olduğu için küçük tahtada böyle hareketlerin gelmesi çok normal. E, lütfen para kaybedince çok üzülüyorsanız bu şekilde küçük tahtalarda işlem yapmayın. Nasıl iş, tahtalarda işlem yapabilirsiniz? BIST otuzda işlem yapabilirsiniz. Onun dışında BIST yüzde işlem yapabilirsiniz. O hisselerin de kazancı güzeldir. Yani fena değildir. Ama dediğim gibi bu tür küçük tahtalarda zaten piyasa değeri şu anda yüz elli milyon seviyelerinde yanlış hatırlamıyorsam çok sert hareketler gelebilir arkadaşlar. Çünkü çok küçük bir tahta. Çok dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi düşecek mi, yükselecek mi, kaç tavan yapar gibi sorulara cevap vermek mümkün değil. Çünkü sabah izlediyseniz tahtayı ilk önce tavana gitti, ondan sonra tabana gitti. Yani bu çok e, beklenmeyen bir hareketti. Bu şekilde hızlı hareket etmesi. O yüzden e, çok önemli bir, bir şey söyleyememekteyiz. Ama dediğim gibi riskinizi azaltmakta fayda var. Ben önceki videomda da belirttim arkadaşlar. Ben, ben bir hisseden dört yüz elli T L'lik aldıysam ondan iki yüz T L kazandıysam bakın hisseye güvenmiyorsam o iki yüz T L'yi çekerim. Hisseye hiç güvenmiyorsam ama yükseleceğini düşünüyorsam e, toplamda e, altı yüz elli T L'm oldu ya, altı yüz elli T L'nin üç yüzünü veya üç yüz ellisini bozarım. İçeride üç yüz üç yüz elli kalsın. O önemli değil. Şimdi kar almanın, risk azaltmanın önemini anladınız mı? Cuma günü fiyat yirmi nokta kırk sekiz lira. Bugün fiyat on sekiz seviyelerine düştü. Riskinizi azaltırsanız kaybınız daha az olacaktır. Bunu da belirtelim. Riski azaltmak her zaman iyidir. E, karınızı, kazancınızı çekmek sizi hiçbir zaman üzmez deyip e, videomuzu sonlandıralım. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza destek vermek istiyorsanız katıl butonunu üye olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyelim. Herkese iyi günler.